Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birazcık iPhone on beşe göz kırpacağız. Şimdi göz kırpacağız derken bilenleriniz vardır. Bir süredir iPhone on dört Pro Max'ı kullanmaya başladım. Zaten ben yıllardır kullanıyordum. iPhone dörtte falan başlamıştım ek telefon olarak kullanmaya. O zamandan beri devam ediyordum. İşte iPhone beşe geçtim, beş S, sonra yedi aldım, sonra on bire geçtim falan, sonra da on dört Pro Max ama on dört Pro Max'a kadar hep ikinci telefon olarak kullandım. on dört Pro Max'ta artık ana telefon olarak kullanmaya başladım. Diyeceksin ki abi Android'in nesi vardı da geçtim falan. Ben birazcık işte yeni teknolojileri denemek, hepsine böyle çok üst düzeyde hakim olmayı seven birisi olduğum için o yüzden geçtim. Şimdi diyeceksiniz ki çok mu keyif alıyorsun? Çok keyif almıyorum ama işte kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Burada iPhone on bir var. Eğer on biri ana telefon olarak kullansaydım çok fazla on dörde geçmek istemezdim. Ama şöyle bir durum oluyor. Bizim gibi işte böyle video çekmeyi seven adamlar, hobisine de olsa çekmeyi seviyoruz. O zaman böyle bir telefona geçmek en azından psikolojik olarak da bayağı insanı hani cezbediyor. Video kalitesinden son derece memnunum, onu söyleyebilirim. Ama diğer özelliklerinden çok memnun olduğumu söyleyemem. iPhone on birde tabii ki biraz daha video kalitesinde geridesiniz. Ama günlük kullanımı düşünecek olursak ben çok fazla hani on birden on dörde geçmeyi falan düşünmezdim. Şimdi isterseniz gelelim iPhone on beş konusuna. Ben çok fazla yazılımsal beklentilerimden bahsetmeyeceğim. Hani tabii ki bazı yerlerde yazılımsal beklentileri de söyleyeceğiz ama çok fazla o kısma girmeyi düşünmüyorum. Genellikle donanımsal birazcık beklentilerimden bahsedeceğim. Bu sıralar zaten şöyle haberler çok fazla göreceksiniz. İşte iPhone on beşte şu olabilir, bu olabilir. Yani burada hani ortaya atıyor, olabilir de olamaz da, olamazsa zaten bizim bir günahımız yok. Adamlar koymamış olacak. Şimdi arkadaşlar kısa bir ara verelim ve sizlere U P D F yazılımından bahsedeyim. Bu yazılım P D F'leri platformlar arasında görüntülemek, yani macOS, Windows, Android ve iOS desteği olan bir uygulama bu. Bütün platformlarda ve cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Bunun sayesinde P D F'lerinize açıklama ekleyebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz, dönüştürebiliyorsunuz, imzalayabiliyorsunuz ve şifreleyip koruma altına alabiliyorsunuz. Ayrıca ChatGPT desteği geldi. Bu da ne demek derseniz yapay zeka desteği. Yapay zeka da size P D F'leriniz konusunda çok yardımcı oluyor. Mesela P D F'lerinizin özetini çıkartabiliyorsunuz. Yeni P D F dosyaları oluşturabiliyorsunuz ve bunların içinden bazı bilgileri kolayca bulup bunları değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca bu yapay zeka desteği sayesinde çıkarttığınız özetleri kolaylıkla farklı dillere çevirebiliyorsunuz. Tabii ki özellikleri bununla bitmiyor. Bunun yanında vurgulama yapabiliyorsunuz. Mesela metinlerin altını çizebiliyorsunuz. Yapışkan notlar ekleyebiliyorsunuz. Birçok dosyayı farklı farklı formatlarda düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Veya dijital imza ekleyebiliyorsunuz. Bunların hepsini çok basit bir şekilde ve yapay zeka yardımıyla yapabiliyorsunuz. Son olarak da sizlere güzel bir haber vereyim arkadaşlar. yüzde seksen indirimli olarak U P D F yazılımının Pro versiyonunu alabiliyorsunuz. Ücretsiz versiyonda görüntüleme gibi basit işlemleri yapabiliyorsunuz. Ücretsiz olarak tabii ki kullanabilirsiniz. Eğer Pro'ya geçmek isterseniz de yüzde seksen indirimli olarak aşağıda verdiğim linki kullanarak satın alabilirsiniz. Bu Avrupa Birliği'nin bastırmasından dolayı Type-C en çok beklenen şey. Onun dışında ada tasarımı, yani şuradaki dinamik ada tasarımı ekrandaki devam edecek gibi görünüyor.
Şunu söyleyebilirim açıkçası, ben dinamik adayı bunu satın almadan önce, yani on dört Pro Max'ı satın almadan önce daha aktif kullanacağımı düşünürdüm. Ama açık söyleyeyim pek bir halta yaramıyor. Umarım iPhone on beşte bunu daha aktif kullanılabilir bir hale getirirler. Yani bildirimlerin hepsini en azından orada görelim, orası genişlesin. Ben bu Always On ekran var ya, sürekli açık ekran, onu kullanmayı sevmiyorum. Çünkü psikolojik olarak belki, ama tabii ki bir etkisi de illaki oluyor. Pil konusunda biraz takıntılı bir adam olduğum için onu kullanmayı sevmiyorum ama dinamik ada konusunda sadece orayı aktif kullansa bana yeterli olacak. Onu çok aktif kullanmıyor. Umarım on beşte o daha aktif bir şekilde kullanılır. Açık söylemek gerekirse ben adadan daha çok bu çentik tasarımını seviyorum ama ya adaya geçtiler. Ya ada da yeni bir farklılık getiriyor. Biraz daha böyle insanlara hani teknolojik bir hava veriyor. İnsanlar da seviyor. Ama dediğim gibi daha aktif kullanılmasını beklerdim. Ben normalde tüm WhatsApp bildirimlerini falan orada görmeyi bekliyordum. Öyle bir şeyi ben göremedim. Bildirim ledi falan da olmadığı için birazcık o konularda sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir bildirim ledi koysalar aslında o da güzel bir şey olur. Android'de yıllardır var. Belki Android'i taklit etmemek için koymuyorlar ama donanımsal bir beklentim de o olacak. Videonun başlarında söylemiştim, video performansından çok memnunum demiştim. Orada Android'e üstünlükleri şu, bazı amiral gemisi modellerle karşılaştıracağım tabii ki. Focus hunt yapabiliyorlar. Yani böyle odaklamayı tam yapamayabiliyorlar. Bunda odaklama sorunsuz. Bazılarında süre sınırları olabiliyor. İşte dört K'da vesaire süre sınırı oluyor. Bunda öyle bir şey de yok. İşte ProRes kayıt falan var daha profesyoneller için. Ben orada hiçbir eksiklik hissetmiyorum. Oradaki tek beni rahatsız eden şey şu. Bunun biliyorsunuz görüntü sabitlemesi gayet güzel. Ama görüntü sabitlemeyi yaparken o istediğimiz, yani optik imaj stabilizasyon, yani optik olarak, fiziksel olarak o görüntüyü sabitleme teknolojisinin yanında elektronik olarak da kullanıyor. Siz bunu ayarlardan işte iyileştirilmiş görüntü stabilizasyonu falan var. Onu kapatsanız bile kadraj biraz dar kalıyor. Çünkü o elektronik olarak yani bir yakınlaştırma yapıyor. Ona göre de o sabitlemeyi düzeltiyor. Elektronik kısmını devre dışı bırakma seçeneği koyabilirler. Veya da şunu yaparlar. Optik imaj stabilizasyonu, yani içindeki donanımı kilitlerler. Onu mesela tripod modu falan bir şey diyebilirsin. Onu kilitledikten sonra tabii ki her sarsıntıya açık olacak ama tripodda vesaire olduğu zaman sorun olmayacaktır. Biz mesela bu kameraları falan kullanırken de görüntü stabilizasyonunu kapatırız ki görüntüde bozulma olmasın diye. O tarz bir şey düşünülebilir. Ben böyle bir beklenti içindeyim. Bir diğer hepimizi korkutan şey şu oluyor genellikle. Bu kameranın lensleri tam olarak dışarı bakıyor. Yani şöyle bir yere sürttüğün zaman, benim oğlan da çok yapar öyle şeyleri. Bütün lensleri falan çiziyor. Tabii değiştirme şansınız var. Hani sizin için çok kolay bir şey değil ama değiştirtme şansınız var diyeyim. En azından onların kenarındaki çıkıntıyı böyle bir tık öne alsalar belki orada camları da korumuş olurlar. Öyle bir beklenti içine de giriyorum açıkçası. Model olarak da şu beklenti içinde değilim. Ondan da bir bahsedeyim. Mesela Plus modelleri var biliyorsunuz. Benim eşim de Plus'ını kullanıyor bunun. Şimdi orada onları gereksiz görenler var ama şöyle bir durum var. Ben de mesela Pro Max var ya, acayip ağır. Hani dersiniz ki Pro alsaydın, onun da ekranı küçük. Mesela eşim hem ekranı büyük olsun istiyor hem de hafif olsun istiyor. Plus onun için çok ideal bir telefon oluyor. Video kaydı falan zaten Plus'la bunun birebir, fotoğrafta bu fark ediyor. Fotoğraf konusunda şunu söyleyebilirim. Ben Android'den hani buraya geçtikten sonra aa dünyam değişti diyemem. Android'de de sonuçta amiral gemisi telefonlar kullanıyorduk. Onlarla hani denk de diyebilirim, bazılarına göre geride de kalıyor diyebilirim ama video konusunda ben Android'in hepsinden daha yukarıda tutarım. Tam bir sosyal medya telefonu zaten bu iPhone'lar. Genellikle insanlar da yüzde doksan dokuz sosyal medya ağırlıklı kullandıkları için pek bir sorun yaşamıyorlar. Bazı arkadaşlar hiç donmadığını, kasılmadığını, hani kasılma çok saçma bir tabir ama kasılmadığını falan diyelim biz yine de. Öyle bir şey olduğunu zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Ben mesela telefonu falan donduruyorum. Birden çok işlemi aynı anda yapmaya çalıştığınız zaman bu telefon da zorlanıyor. Ben mesela YouTube Premium sahibiyim. YouTube Premium'u bir yandan kullanırken bir yandan arka plandan atıyorum mesela bir forum takip ediyorum ya da oradan WhatsApp'a mesajlar falan yazıyorum. O zaman ekranı yan çevirdiğim zaman falan böyle üst tarafta yazılar kalıyor. Yarısı var, yarısı yok, donuyor falan. O tarz şeylerle karşılaşıyorsun. Bazı uygulamalar stabil olmuyor. Mesela SporX'in uygulaması bende çok kötü çalışıyor. O tarz şeylerle de karşılaşabiliyorsun. Ama dediğim gibi yazılımsal kısımlar onlar ilerleyen zamanlarda düzeltilebilir. Ben işlemci performansı konusunda vesaire bir problem yaşamıyorum. Isınma konusunda da bir problemim yok ama bir miktar daha hızlı şarjın arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Bu tabii ki bataryaya biraz daha ne bileyim zorlayacaktır, biraz daha efor harcatacaktır. Ama artık günümüzde bir tık daha ileri gitmesi gerekli. Şu anda yirmi wattlık şarj cihazlarıyla genellikle insanlar kullanıyor. otuz wattı destekliyor. Ben bir kırk watt, kırk beş watt civarına çıkmasını hani yeterli görebilirim şu anda. Tabii ki diyeceksiniz ki abi millet iki yüzleri geçti, sen kırk kırk beşten bahsediyorsun ama çok fazla Apple kullanıcıları zaten bunları aramıyor. En azından bir kırk beş, kırk vesaire buralara geldiği zaman bence onlar için de yeterli olacaktır. Apple biraz da bu miliamper değerinin yüksekliğinden daha çok daha kaliteli pil ve bunu daha verimli kullanmak üzerine gittiğinden orada bu şarj değeri, yani hızlı şarj değeri bence yeterli olacak. Birçok insanın bir beklentisi de şu arkadaşlar, zoom değerinin yükselmesi. Mesela Samsung'larla genellikle şimdi Samsung, Apple bunları kafa kafaya vuruyor insanlar. Karşılaştırırken Samsung'dan zoom yeteneğini alıyorlar. İşte bundan da zoom yeteneğini aldığın zaman bu tabii ki geride kalıyor. Orada karşılaştırmak çok mantıklı bir şey değil. Sonuçta bunun öyle bir zoom iddiası yok zaten. Ama bazı arkadaşların öyle bir isteği var diyeyim. Ben çok fazla bunun oluşabileceğini beklemiyorum. Ben bir beş x olursa ancak hani onu bekliyorum. on x'i bile çok beklediğimi söyleyemem. Hani çok fazla o tarz şey fantazilere gideceğini zannetmiyorum Apple'ın. Benim bir diğer donanımsal beklentim de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz bu iPhone on dört serisiyle birlikte aksiyon modu geldi. Yani aksiyon kameralarını taklit ediyor. Ama orada dört K desteği şu anda yok. Onun dört K desteğine kavuşmasını bekliyorum. Orada şunu yapma şansları biraz zor ama belki o da yapılabilir. Çok fazla insanlar bunu bilmiyor. Bu telefonu aldıktan sonra öğreniyorlar genellikle. Birçok hani incelemede falan da bunlar gizleniyor. Çok iyi bir ışığa sahip değilseniz o kamera çok etkili çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir ışıkta tamam işinizi görür ama genel aksiyon kameraları da böyledir. Mesela işte bende GoPro dokuz var. Onu aldığınız zaman gece kullanırken hüsrana uğrayabilirsiniz. Çok fazla gece kullanımına uygun değil. O konuda çok fazla bir beklentim yok ama en azından dört K'ya çıkarsa ondan memnun olurum. Orada bir diğer beklenti de videonun sekiz K'ya çıkması. Ben sekiz K konusunda çok fazla beklenti içinde değilim. Ben dört K'dan devam edeceklerini düşünüyorum. dört K'nın henüz de hani popülaritesini yitirmediğini düşünüyorum. sekiz K'ya biraz erken. Ha, çıkabilir mi? Çıkar. Çünkü yeni chipsetleri buna yeterli. Hatta bu chipsette bile sekiz K desteğini verebilirlerdi.
Belki bir miktar süre sınırı koyabilirlerdi ama o da Apple'a yakışmazdı. Hatta zamanında Ersin abi falan böyle işte Apple'la dört K testi yapmıştı. Sınırsız kayıt yapıyor gibisinden, hani pil bitene kadar kaydediyor gibi bir test yapmıştı. O tarz güzel şeyler oluyordu. Eskiden mesela Android'de beş dakika, on dakika vesaire çok uzun yapan çok nadir telefon buluyordunuz. Type-C konusunda da ben açıkçası Avrupa Birliği bastırsa da çok Type-C konusunda hevesli değilim. Yani Lightning neye yetmiyor? Yani ne konuda seni yarı yolda bırakıyor? Ama Type-C'ye de geçse artık Type-C aradaki farkı kapattı. Eskiden şöyle bir fark vardı. Lightning her şeye açıktı. Yani bir sürü donanım beraber kullanabiliyordun. Mesela harici mikrofon falan takabiliyordun. Onun için Android tarafında micro U S B'yi özelleştirmeleri lazımdı. O da birazcık zordu. Genellikle Samsung falan yapıyordu ama onun donanımları da hani şeye çok kaldırmıyordu. Nasıl diyeyim? Harici böyle bir donanımı çok fazla kaldırmıyordu. Çok fazla insan da kullanmıyordu bu tarz şeyleri. Ama Apple'da herkes mesela Zoom'un falan harici mikrofonları vardı. Hemen takıyordu, işini görüyordu. O yüzden de biraz sosyal medyada popülerleşti. Sosyal medya içerik üretenler arasında da tabii ki popüler oldu. Bu tarz şeyler Type-C ile kapandı arkadaşlar. Type-C'de de aynı donanımlar, yani mesela harici mikrofon falan diyoruz ya, aynı şeyleri alıp kullanabiliyorsunuz. Arayüzde ise de birebir yaptığı işlemler aynı oluyor. Bir diğer donanımsal beklenti olarak da şunu söyleyebilirim. Bir miktar daha soğutmanın iyileştirilmesi lazım. Ben mesela birazcık hani zorluyor da olabilirim ama sonuçta kendileri kutu içeriğinden şarj cihazı vermiyorlar. Ben de kırk wattlık, elli wattlık falan şarj cihazlarını kullanıyorum. Onlar da otuz bir, otuz iki, otuz üç wattlarda bu cihazı şarj ediyor. Bir zararı var mı? Tabii ki yok. Ama onları yaparken, orada şarj ederken bir ısınma miktarı oluyor ve ısı birazcık yükseliyor diyebilirim. Çünkü yirmi watt'taki ısıya göre otuz watt'ı kullandığınız zaman bir miktar daha yükseliyor. Oradaki ısıyı biraz daha dengelemeleri gerekir. Hani demiştim ya beklenti olarak hızlı şarjın biraz artmasını bekliyorum diye. O artarken bir yandan da soğutmanın düzenlenmesini bekliyorum. Son olarak da mikrofonlar konusunda bir beklentim var. Ondan da biraz bahsedeyim. Şimdi telefonu kullanırken bir video kayıt yapıyorsunuz ve birden çok mikrofonu kullanıyor. Harici uygulamalarda istediğiniz mikrofonu seçme şansınız var. Oradaki ses barından falan da kontrol etme şansınız var ama kendi uygulamasında hem ses barını göremiyorsunuz hem de istediğiniz bir mikrofonu seçemiyorsunuz ya da mikrofonların bazılarını devre dışı bırakıp bazılarını aktif edemiyorsunuz. O zaman da bir dip ses oluşturuyor size. Arka planda yani videoyu işlerken falan bunları temizlemeniz gerekiyor. En azından orada kendi yazılımlarına da koyabilirler ya da donanımsal olarak da ne bileyim videoya geçtiği zaman bu dip sesi algılayıp onu hani engelleyebilecek bir sistem koyabilirler. Son olarak da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çok çok yüksek beklentiler içine girmeyin. Bazı arkadaşlar psikolojik olarak şöyle bir beklentiye giriyor. Şöyle karşılaştığım bir örnekten size bahsedeyim. Mesela bir gün gittim, ben şu telefona bir yakından bakayım dedim. Yani hani ağırlığıdır, boyutlarıdır falan. Pro mu alsam, Pro Max mı alsam falan böyle kararsızım. Bir tane bayan gelmiş böyle telefona bakıyor. Elinde de on üç var. İşte on dörde bakıyor falan. Oo diyor, muhteşem fotoğraf çekiyor falan. Ama şöyle bir hata yapmış. Ekran parlaklığı kısık olarak bakıyor. Halbuki kendi telefonunda da ekran parlaklığını sona getirse, orada da sona getirse, öyle bir karşılaştırma yapsa biraz daha mantıklı olacak. Ya da kendi telefonunun lensi biraz pislenmiş oluyor. Çektiği zaman tabii ki orada kötü bir görüntü görünüyor. Yani lensi pislendiği zaman sonuçta oradan dünyayı görüyor. Oradan bir çekim yapacak. O zaman ne yapıyor? Görüntü kalitenizi düşürüyor.
Öyle şeylerde birazcık daha dikkatli olun. Mesela iPhone on beş çıkacak, dünyam değişecek gibi düşünmeyin arkadaşlar. Hep bir tık bir tık ilerler. O şekilde devam eder. Dikkat ederseniz Apple'ın böyle bir modelinden diğer modeline geçişte bir uçurum olmayacaktır ya da uçurum olmamıştır diyeyim. Bundan sonra da çok fazla bir uçurum beklemeyin. Şundan da korkmayın. Type-C'ye geçerse bizim Lightning'ler ne olacak diyebilirsiniz. Hiçbir şey olmadan devam edecek tabii ki. Bir problem olmaz. Yine aksesuar falan destekleri devam edecektir. Ne olabilir? beş sene dört sene falan geçer aradan. Ondan sonra birazcık böyle yok olmaya başlar. Ben genellikle şunu takip ediyorum. Mesela iPhone on dört çıkmış. Artık on biriniz varsa bu senenin sonunda onu değiştirebilirsiniz. Ben birazcık böyle bakıyorum hani. Yani dört senede falan değişim yaparsanız sizin için ideal olacaktır. Hem çok fazla teknolojisini kaybetmemiş olursunuz hem de çok çok masraflara girmemiş olursunuz. Yani çok ucuz bir telefon <laughs> değil ama sonuçta nereden dönsen kârdır denebilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPhone on beşte olmasını istediğim bazı özelliklerden bahsettik. Yazılım kısmına çok fazla girmedim. Bir iki yerde değindim. Onun dışında genellikle donanım kısmından ilerlemeye çalıştım. Çünkü yazılım biliyorsunuz yarın bir güncelleme gelir, işler değişebilir. O kısımda patlayabiliriz. Bu tarz videolar gelecek arkadaşlar. Bugün bunu yaptık. İlerleyen günlerde de sizlerin fikirleriyle birlikte yeni videolar gelecek. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.